Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes.
Ben de Kaan.
Bugün sizlere Sony Xperia X Z bir telefonunun iki bin yirmi yılında kullanıp kullanılmayacağı hakkında bir video ile karşınızdayız.
Arkadaşlar şimdi ben bu telefonu yaklaşık dört ay civarı kullandım. Memnun muyum? Memnun sayılırım ama bir takım aksaklıklar yaşadım. Çünkü bu telefon bana abimden geldi. Abim telefonu kırdığı için yeni telefon aldı. Ben de bu telefonu yaptırıp kullandım. Yaptırdıktan sonra e, bazı problemler yaşadım. Onun dışında gayet iyiydi. Dilerseniz hemen teknik özelliklerden başlayalım.
Ben girmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Telefonun çerçeveleri, yani şu kısımlar ve alt kısmı da yakın çekimden görüyorsunuz, çok fazla gibi.
Evet arkadaşlar, bununla alakalı hızlı bir yorum katmak istiyorum. Bu arkadaşlar telefonun e, şöyle bir problemi var. Şöyle göstereyim. Çerçeveler eşek kadar çerçeveleri var ve alt tarafa hoparlör koyacağım diye,
Evet. Ve bildiğim kadarıyla senin telefonun hoparlörü arızalıydı.
evet ona değiniriz daha sonra. Alt tarafa hoparlör koyacağım diye kapasitif tuş eklememişler. Ve zaten bu kadar çerçeve varken şuraya bu tuşları koyup bunları kaldıramaz yapmalı, kaldırılamıyor yapmaları ayrı bir işkence haline geliyor bilginize.
Kaç gigabayt hafızası var cihazın?
Cihazın altmış dört gigabaytlık bir hafızası var. Gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık da cihazın teknik özelliklerinden bahsedeceğiz size. beş nokta iki inçlik bir ekran boyutu var.
Evet arkadaşlar, cihazın beş nokta iki inçlik ekran boyutu var ama, e, cihaz günümüz çerçevesiz telefonlarda altı nokta dört inçlik falan cihazlarla aynı boya denk geliyor çerçevelerden dolayı.
Evet.
Bu da sizin için bir eksi olabilir fakat cihaz güzel, iyi.
Ee, ekran gövde oranına bak-, gelecek olursak altmış, yüzde altmış dokuz.
yüzde altmış dokuzluk bir ekran gövde oranı var. Kötü. Cihazın tek eksi yönlerinden birisi diyebilirim.
Şimdi cihazın RAM belleklerinden bahsedeceğiz. dört gigabayt bir RAM bellek var üstünde. Çıktığı tarihe göre gayet iyi. Zaten hani bildiğim kadarıyla Sony'nin en büyük de sıkıntı çektiği konu ucuz, yani fiyat performans olarak telefon üretmemesiydi.
Evet arkadaşlar, Sony, e, kendisine rakip olarak bir tek Apple'ı gördüğü için, hatta bu yüzden telefon konusunda başarısız oldu da denilebilir. Kendisine rakip olarak Apple'ı gördüğü için fiyat performans yerine daha premium telefonlar üzerinde çalışıyor. Ve arkadaşlar bu durumda da dört gigabayt RAM gayet yeterli aslında, çünkü işletim sistemi, yazılımı konusunda Sony'nin çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Hatta şöyle ki Google Pixel telefonlarıyla neredeyse eş zamanlı güncelleme alıyor. Evet arkadaşlar, e, tuşlarından bahsetmek istiyorum. Bir de sim kart girişinden. Sağ tarafta gördüğünüz gibi bir tane, e, ses açıp kısma tuşu var. Bir tane düğmeye basılı bir parmak izi var. Parmak izinin ne kadar hızlı çalıştığını göstermek istiyorum.
Evet.
Gördüğünüz gibi gayet başarılı.
Senin şu an kullandığın S on E cihazının neredeyse aynı hıza sahip.
Aynen, yani gerçekten parmak izi konusunda aşırı başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ve şurada bir Sizi rahatsız etmeyecek derecede bir tuş var. Çok işe yarıyor. Basılı tuttuğunuzda kamerayı açıyor. Basarak fotoğraf, video çekebiliyorsunuz. Kamera özelliklerine zaten daha sonra değineceğiz.
Güzel.
Bu cihazın en beğendiğim kısmı zaten kamera kısmı. Çünkü kamerası gayet fazla özelliğe sahip. Arkadaşlar aynı zamanda bataryasından bahsedelim. Arka tarafı
iki bin yedi yüz miliamper bir batarya var içinde.
evet iki bin yedi yüz miliamperlik bir bataryası var ama şunu söylemek zorundayım. Gerçekten bir günü çok rahat bir şekilde çıkartıp ertesi güne arttırabileceğiniz bir batarya. iki bin yedi yüz olması az olduğu anlamına gelmez. Ve arkadaşlar arka kapı açılamıyor maalesef. Ama, e, çok da bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Günümüz telefonlarının çoğu böyle zaten.
Şimdi, e, ekrandan bahsettik az önce. Ekrana bir daha geri dönelim. beş nokta iki inçlik bir ekranı var. Bunun çözünürlüğü ne?
Bunun çözünürlüğü bin seksen p Full H D. Ee, şöyle bir durumu var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Sony Xperia X Z ve X Z bir Sony Xperia X'ten sonra çıkan modeller. Sony Xperia X'te dört K ekran çözünürlüğüne yer vermişlerdi. Bunda neden bin seksen p? Çünkü zaten dört K çözünürlüğü sadece belirli videolarda ve oyunlarda görebiliyorduk. Çok, e, sınırlıydı ve pi-
Günümüzdeki kadar popüler değildi.
Aynen ve pili çok fazla yediğinden de bahsetmek istiyorum. Ekranı gayet yeterli ve güzel canlı renkler veren bir ekran. Özellikle beyazı çok, e, canlı veriyor. Siyahı kötü verdiğini söyleyebilirim. Laciverte yakın veriyor siyahı. Ama, e, beyaz dengesini çok güzel ayarlamışlar.
Şimdi birazcık da temel donanım, yani içi, iç kısmındaki, e, özellikleri sayacağız size. Qualcomm Snapdragon sekiz yüz otuz beş bir mobil grafik işlemcisi var.
Ve arkadaşlar
Bu, e, oyunlarda nasıl performans veriyor? dört gigabayt da RAM var sonuçta.
şimdi şunu söylemeliyim. Günümüzün en popüler ve en çok işlemci isteyen oyunlarından biri olan P U B G'yi gayet rahat bir şekilde oynatıyor. Zaten oyun testi kısmına videonun sonlarına doğru geçeceğiz.
Evet.
Oyun testi, oyun yaparken pil ne kadar azalmış, ne kadar, e, telefon ısınmış, bunlardan bahsedeceğiz.
altmış dört bit bir işlemci mimarisi var. sekiz çekirdeklik bir işlemci var arkadaşlar. Adreno beş yüz kırkta bir grafik işlemcisi var.
Evet arkadaşlar, C P U üretim teknolojisi on, e, on nanometrelik bir üretim teknolojisi var.
Nanometrelik.
Bu
Günümüze yakın.
günümüze bayağı yakın diyebiliriz. iki bin on yedi çıkışlı bir telefona göre gayet iyi olduğunu da söyleyebiliriz.
RAM kanalları da çift kanal oluyor. Yani bu performansı arttırıyor. A, diyelim ki tema değiştirmekte ya da sürekli tema değiştiren hoşunuza gitmiyorsa bu, e, gayet yeterli oluyor. altmış dört gigabayt bir hafızası var dediğim gibi. E, S D kartla yapılıyor bu.
Hafıza kartıyla da heh, iki yüz elli altı gigabayta kadar arttırılabiliyor. Şunu da göstermek isterim. Ee, bu telefon günümüz telefonlarından farklı olarak hafıza kartıyla sim kartı buradan gayet basit bir şekilde, e, konulabiliyor.
Evet, orada bir slot var.
Burada bir slot var. Burası hafıza kartı kısmı. Şuraya tırnağınızı batırarak da sim kartını, sim kartı yuvasını çıkartabiliyorsunuz.
Evet, iğneyle de uğraşmaya aslında çok da gerek kalmıyor.
Evet. Arkadaşlar bu telefon e, Android sekiz ile beraber geliyor ve Android dokuza kadar yükseltilebiliyor. Ama e, şunu da söylemek isterim. Güvenlik yamalarını takır takır ilk çıktığı dakikadan itibaren alıyor. Android ona maalesef geçmedi. Geçmesini de beklemiyorduk zaten. Ama e, Android dokuzu ilk çıktığında, hatta Google Pixel'den daha önce aldığı gibi söylentiler var. Benim abim de Google Pixel kullanıyor zaten. Android dokuzu çok erken aldı. Güncellemeleri çok hızlı aldığını söyleyebiliriz.
Suya ve toza dayanıklılık var mı bu cihazda?
Bu cihaz bir Sony klasiği olarak suya ve toza dayanıklı, e, I P altmış sekiz sertifikası ile beraber yaklaşık iki metreye yarım saat süresince dayanabiliyor.
Evet.
Ama bunu maalesef test edemeyeceğiz çünkü arka kapı açı... Ha bu arada arkadaşlar çok önemli bir dipnot geçeyim. Eğer telefonunuz suya dayanıklı bir telefonsa ve kırıldıysa, ekranı değiştirdiyseniz o telefonu bir daha sakın suya sokmayın. Çünkü tüm suya dayanıklılık özellikleri gidiyor.
Eski bir cihaz dedik yani günümüz cihazlarına göre ama şurada bir Type-C girişi var.
Evet, bu Sony'nin, e, çok hızlı yenilikçi olma olayıyla beraber gelen bir şey ama bazı konularda da çok inatçı bir firma olduğunu söyleyebiliriz. Mesela, e, ekran kasa oranı, çerçeveler gibi.
Çerçeveler. iki bin on yedi Ağustos yılında çıkmış bir cihaz. Bunu en baştan beri söylememiz gerekiyordu aslında.
Nano SIM kullanıyor. Söylememize gerek var mı?
Tek hat, çift hat peki.
Tek hat.
Tek hat.
Arkadaşlar bir de telefonda bildirim L E D ışığı var.
Çok güzel. O T G var mı?
O T G, e, var. O T G desteği var. Kutusunun içinden O T G çıkmıyor. Samsung değil bu, öyle bir şey beklemeyin. Bu arada şöyle de göstermek isterim. Kulaklık girişi hem var hem de üstte.
Evet. Kulaklık çıkıyor mu? Kutunun içinden bir bilgin var mı?
Evet, kulaklık çıkıyor da yani bit pazarından bir liraya alabileceğiniz bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim.
Tamam, şimdi en önemli kısma, yani benim son cihaz deyince aklıma ilk gelen kısım kamera.
Evet arkadaşlar, artık kamera kısmına geçiş yapabiliriz yavaştan.
Kamera kısmına bir geçiş yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi kamera arayüzünden baştan sona her şeyi anlatmak istiyorum. Çünkü telefonun gerçekten ilk çıktığı zamana göre kameraya çok büyük yenilikler getirdiğini söylemek isterim. Mod kısmından başlayalım. Arkadaşlar telefonun şurasında görebileceğiniz bir T O F kamerası var. Bu T O F kamerası sayesinde, e, zeminde dinozor yürütebiliyorsunuz. Şöyle zemine alalım kamerayı. Şurada arkadaşlar bir ton şey var. E, tema var. Ben buradan dinozoru seçmek istiyorum. En beğendiğim o. Şu şekilde yeri algılıyor. Evet arkadaşlar, şu şekilde dinozorları alıp böyle büyütüp şey yapabiliyorsunuz. Ee, böyle oynaşabiliyorsunuz. Bir ton şey yapabiliyorsunuz. Bu konuda da bahsetmek istediğim bir şey var. Bir üç D Creator diye bir yer vardı arkadaşlar, bulabilirsem. üç D oluşturucu. Tabii telefon Türkçe. Bu şekilde arkadaşlar T O F <laughs> kamerasını kullanarak kendi yüzümüzü, e, tarayabiliyoruz. Şöyle <laughs> görebilirsiniz. Bunu arkadaşlar, e, o şeyde kullanabiliyorsunuz. Şu kısımda. Hemen şöyle şuraya geçelim.
Burada arkadaşlar minyatürler kısmına gelerek kendi e, yüzünüzü tarattığınızı yerde falan kullanabiliyorsunuz. Onunla geçip selfie çekinebiliyor. İstediğiniz boku yapabiliyorsunuz. Şimdi şu mod kısmından devam edelim isterseniz. Yavaş çekim arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi hayvan gibi ışık olması gerekiyor bunun için ortamda. Çünkü bu ilk bu özelliğin çıktığı telefon bu. Ee, şimdi diyeceksiniz iPhone beş S'te ilk yavaş çekim çıktı ama bu arkadaşlar dokuz yüz altmış kare ya- yavaşlatıyor ve gerçekten profesyonel bir kamerayla çekmiş gibi bir izlenim bırakıyor ama tabii ki de gün ışığında olmanız lazım. Gördüğünüz gibi çok karanlık ve grenlenmeler oluşabiliyor. Şöyle feneri açtığımızda da çok bir şey değişmiyor aslında. İlla gün ışığında olmamız şart. Bunu, arkadaşlar elli diye bir yer var. Bu Samsung'daki Pro Mode'la aynı şey. Buradan eğer fotoğraf ayarlarını biliyorsanız, ki ben bilmiyorum, buradan her şeyi ayarlayıp kendinize göre en uygun fotoğrafı çekebiliyorsunuz. Buradan devam edelim. Yaratıcı efekt diye bir yer var. Burası ne işe yarıyordu ben de hatırlamıyorum. Heh. Instagram filtrelerinin kameraya gelmiş hali denilebilir. Geri dönelim. Burada arkadaşlar Sound Photo diye bir şey var. Fotoğrafa ses yüklüyor. Hiç kullanmadım daha önce. Fotoğrafı gördüğünüz gibi şu an sesimizi kaydediyor burada. Fotoğrafın üzerine bu sesi ekliyor. Bu sayede anı yaşamanızı sağlıyor. Panorama, bunu anlatmama gerek yok artık. Reddet.
Ya bunlar zaten yıllardır.
Aynen, bunlar yıllardır gördüğümüz şeyler. Şimdi asıl gelmemiz gereken kısma gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar telefonun on yedi megapiksellik ve on dokuz megapiksellik, e, seçenekleri var. Kamerası on dokuz megapiksel. Ondan sonra öngörülebilir yakalama diye bir şey var. Ani bir hareket olduğunda fotoğrafı çekiyor. Sonra siz de çektiğinizde, e, e, kaçırmamanız için o daha önce çektiği görüntüyü de önünüze veriyor. Nesne izleme çok bir, e, esprisi yok. Otomatik yakalama ani bir hareket olduğunda direkt resim çekiyor. Deminkine benzer bir olay. Lens düzeltmesi ne işe yaradığını bilmiyorum. Konumu kaydet. Fotoğrafı çektiğiniz yerin konumunu oraya ekliyor. Konum ayarlarınız açıkken tabii ki. Ee, bunlar her kamerada olan şeyler. Kamera tuşuyla seri çekim, ses seviye tuşunu arkadaşlar yakınlaştırma, deklanşör tarzı şeyler olarak kullanabilirsiniz. Kamera tuşuyla ne tarz şeyler yapabileceğinizi buradan ayarlayabilirsiniz. Ondan sonra burada, e, bir ton şey var işte. Şimdi arkadaşlar asıl ben videoya gelmek istiyorum. Bu cihaz dört K otuz F P S videoları çekebiliyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı özelliklerin birçoğu burada da var. Şimdi ön kameradan biraz bahsetmek istiyorum. Ön kamera ışık olmadığı zaman çok da iç açıcı değil, doğrusunu söylemek gerekirse. Ama ışık olduğunda çok güzel fotoğraflar yakalayabiliyorsunuz ön kamerayla beraber.
Evet arkadaşlar, e, şimdi kameranın özelliklerinden ve çektiğimiz fotoğrafları gösterdiğimiz kısımdan geldik. Sıradaki yapacağımız şey oyun testi. Hangi oyun oynayacağız?
Şimdi arkadaşlar P U B G Mobile oynayacağız bir on dakika süresinde ve e, bataryamızın ne kadar gittiğini şey yapacağız, izleyeceğiz. Onun dışında oyunun ne kadar kastığını, ne kadar akıcı ilerlediğini, ondan sonra telefonumuzun ne kadar ısındığını, bunlardan bahsedeceğiz. Ve arkadaşlar e, gitmeden önce hoparlörle alakalı bir şey eklemek istiyorum. Bunu söylemeyi unuttuk sanırım. Cihazın stereo hoparlörü var. Hem ahize kısmından hem alttaki hoparlör kısmından ses çıkıyor. Bunu test etmek isterdik ama maalesef edemiyoruz. Çünkü alt taraftaki hoparlör benim arızalanmış durumda. Bunun da sebebi anlattığım gibi ben telefonu suya dayanıklı sanarak, ki suya dayanıklı ama ekranı değiştikten sonra e, suya dayanıklılığının gittiğini bilmeyerek telefonu suya soktum ve alt taraftaki batarya direkt fişi çekti. O günden beri şey alt taraftaki hoparlör, özür dilerim. O günden beri de telefondan çok iç açıcı bir ses çıkmıyor ama gene de beni memnun ediyor. Sorun yok. Evet arkadaşlar, şimdi on beş dakika, şey on iki dakika özür dilerim. Ee, P U B G oynadık. Şöyle bir problem yaşadık. Ee, uzun zamandır telefonu kullanmadığımız için e, güncelleme gelmiş. bir nokta yedi gigabayt onun inmesini bekledik. Bu yüzden biraz vakit geçti.
Evet.
Ve arkadaşlar e, oyun indikten sonra oyun içi de bir harita güncellemesi tarzı bir şey gelmiş. Oraları videoya dahil ettik ve e, bununla beraber toplam on iki dakika sürdü. Yaklaşık iki dakika, yaklaşık dört dakikası güncelleme ve oyun açılmasıyla sürdü. Oyunun biraz yavaş açıldığını söyleyebilirim. Ama oyun şu anda yani açın iPhone on bir Pro'dan oynayın. Onun kadar akıcı bir şekilde oynadığını söyleyebilirim neredeyse.
Telefon, telefonda bayağı bir ısınma var ama şu an elime aldım.
Ama telefon çok fazla şekilde ısındı. Bunu da söylemekte fayda var. Normalde Sony çok ısınmaz fakat e, ha bir dokunsana.
Oyundan kaynaklı büyük ihtimal diye düşünüyorum ben. Yani azalmış ama bayağı.
Arkadaşlar Sony'nin bir de soğutma sistemi sıvı mı yoksa normal mi bilmiyorum ama sanırsam sıvıydı.
İlk, ilk oyundan sı- sıvı bildiğim kadarıyla.
Çok hızlı bir şekilde soğuyor ısındıktan sonra.
Hı hı.
Bunu da söylemekte fayda var.
Yani iki, iki dakika mı ne geçti oyundan çıkalı soğumuş.
Ha, oyundan çıkalı iki dakika geçti. Ve arkadaşlar şarjımız yüzde on sekizde oyun açılırken şu an şarjımız yüzde yediye düştü. Bunun sebebinin ben güncellemeler olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ama e, Oyun oynarken ayarları da en yükseğe aldık ki Snapdragon sekiz yüz otuz beş, şimdi günümüzde sekiz yüz altmış beşler falan çıktı.
Hı hı.
sekiz yüz otuz beş böyle bir oyunda evet güzel bir performans gösterdi fakat şarj konusunda bir kayıp yaşattı bize maalesef. Söyleyeceklerim bu kadar. Var mı senin söyleyeceğin bir şey?
Ee, yok benim de. Ya telefon şöyle kullanılır mı? Her türlü kullanılır bence. Sadece şarj konusunda birazcık takıntı haline getirirseniz.
Kullanılır. Evet arkadaşlar.
Mesela sen bu telefonu dört ay kullandın.
Kullandım.
Şarjı nasıl gidiyordu gün içinde? Oyun oyn diyelim ki oyun oynamıyorsun.
Vallahi hiçbir zaman gün içinde, e, gece uyumadan önce şarja soktuğumu hatırlamıyorum. Sabah yüzde yüzden alıyorum.
O zaman
Gece yüzde gece muhtemelen ya kapanıyor ya da yüzde beş civarı bir şeyken takıyorum.
hı hı. Ha, iyi o zaman ya. Zaten günümüzde çoğu telefon böyle.
Eğer çok oyun oynuyorsanız bu daha fazla olur tabii takmanız.
Evet ya, hele P U B G oynuyorsanız bayağı bir.
Evet, optimizasyon konusunda da bazı problemler yaşıyor.
Diyeceklerim bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videoda
Arkadaşlar abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıda bizi eleştirin. Videoda şu eksikler var, e, şunlar şöyle olmuş falan tarzı bizi eleştirin.
evet.
E, küfür etmek serbest. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.